Herkes tüfek attı. Domuz gördük. Güzel bir avcılık oldu. Aslında 3 tane usta köpek kesik. Yani paf takımla oynuyoruz. İhtiyar bir köpek.
Yedeklerle çıktık.
Aynen ihtiyar bir köpek var. 12-13 yaşında. O köpek bugün destan yazdı. Barakla ikisi. Tüm dostlara rastgele. Allah'a emanet olun. Görüntüler YouTube kanalımda. Selametle. Şafak abi, bu tüfek senin değil mi abi? Tüfek senin mi? Ya Allah, bismillah.
Biz nereye gideceğiz sana?
İrfan abi domuz geliyor üstünüze İrfan abi. Üstünüze geliyor İrfan abi. Geçti. Size geliyor İrfan abi.
Vurdum vurdum. Vurdum vurdum, tek tek vurdum da dur bakayım bir dakika.
Canlı ha. Ey gidiyor domuz.
Ya domuz gidebilir mi o zaman?
Ama kesecek çok ha.
Neyi kesecek?
Küçük küçük domuz ya. Getir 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 getir, aferin.
Haydi oğlum. Haydi oğlum buraya. Haydi.
Haydi buraya getir.
Haydi.
Aferin oğlum.
Haydi oğlum.
Aferin oğlum. Haydi oğlum.
Haydi getir buraya.
Gidiyor domuz ha.
Buraya getir.
Haydi.
Gidemez gidemez.
Bırakmayın onu.
Arkaya nereden dolanacak?
İrfan şu üstten git oraya.
Hayda. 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 Hayda oğlum. Hayda. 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 Yürü. Yürü. Ha. Kavga ediyorlar bunlar be ya. Evet, görüntü çok güzel. Hayda. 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 He? Bırakmıyor ki, bıraksa <laughs> ateş edeceğim de. Ne yapayım? Bir yere doğru be. Abi ne yapayım, bırakayım böyle. Abi bunlar batmışlar zaten, çıkamazlar. Tamam abi, o zaman siz geri çekilin. Yoksa olmayacak böyle.
Tamam tamam. Ya bizi niye uğraştırıyorsun hey? Biz o kadar diyoruz kenara çeksenize domuzu diye. Evet. Bırakmadılar bir türlü. Bırakmayınca da biz de mecburen gitmek zorunda kaldık. Hayda! Kalk! Haydi oğlum. Haydi oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Avni abi, köpekleri mi alalım domuzu mu?
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Neredesin? Evet, Okan yukarıda yaraladı domuzu.
Evet. Tüm dostlara rastgele.
Zaten burada da gidemiyordu.
Evet.
Burada da köpekler yakaladı. Köpekler yakalayınca da tabii başına bindirdik. Domuzu vurduk. Boş. Tüm dostlara rastgele.
Ve hiç bağırmayacağız. Orada yer yok orada.
Oradan çıkamazlar enişte. Zor olur.
Çok pis orası enişte.
Şimdi o yoldan girerseler bu tarafa doğru gelecekler.
Ana yol var ya.
En son bu önümüzdeki parçaları, bu parçaları aratacaklar.
Biz bağırmayacağız. Bu tarafa atladığı zaman size yollayacağız.
Ben içeri gireceğim belki. Ben de içeri gireceğim.
Ay abi içeri gireceğim değil.
İçeri vuramazsınız domuzu.
Bu yola adam lazım.
Oo.
Hayır, içeri derken o şeye.
Yok vuramazsınız onu domuzu abi orada.
Ya vurulur da bu yola adam lazım abi. Olmaz.
Yola siz hepiniz yollarınız abi.
Şimdi bak.
Tamam, benim yerim belli o zaman.
Enişte sen git yerine. Çökek var ya. Süleyman abi de al. Süleyman abi de gelmeden, sana gelmeden bırak. Git Süleyman abi sen.
Düştü mü?
Düştü girişe ama kaçı geldi. Girmiş kaçmıyor. Ufak galiba değil mi?
Ufak ufak.
Gir içeride vur. İçeride vur.
Dur Cemil abi dur, ben atayım dur.
Gel.
Dur.
Gel sen dur dur dur, köpekleri vurma ya.
Dur dur, köpekleri vurmayacağım.
Dur, köpekleri vurma. Ha, öldü öldü öldü.
Ha, öldü öldü.
Doldu. Boşalt tüfeğini.
Tamam tamam, domuz tamam abi. Nasıl yerde durdum ama? <laughs> Tebrikler. Küçük ama olsun.
Küçük değil mi? İyi domuz.
Evet enişte.
Ulan o kadar büyük gözüküyordu değil mi ya? Tebrikler.
Evet.
Ne kadar büyük gözüktü ya.
Ne? Güzel ya şey. Yolda attım orada ben.
Cemil abi, Cemil abi.
Gelmiyor. O yolda attım, o vuruldu orada. Anladım düşeceğini ama ya işte şey 28 numara attım ya.
Ben tepeden gördüm. Cemil abi dedim, geliyor Cemil abi.
Siz niye yerinizi değiştirdiniz?
Domuz gitti. <laughs>